Herkese merhabalar. Tam da mevsimiyken şahane bir bamya tarifi ile karşınızdayım. Çok lezzetli oluyor. Fırında yağlı kağıtta kızartabileceğiniz şahane hafif bir lezzet. Bamya yemeği sevmeyenlere de bu şekilde yedirtebiliyorsunuz. Bizim evde pek bamya yemeği sevilmiyor. Ben bu şekilde yediriyorum. Çok lezzetli oluyor. Şimdi yapım aşamasına geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle yarım çay bardağı zeytinyağı, sıvı yağ da ilave edebilirsiniz. 3 yemek kaşığı mısır unu. Ben susam da ilave ettim. Sizin tercihinize bağlı ama çok yakışıyor ve sağlık açısından da sağlıklı bir tohum. Ve üzerine Arifoğlu'ndan aldığım patates sosunu ilave ettim. Çok lezzet veriyor kızartmalara, tavsiye ederim. İstediğiniz baharatı ilave edebilirsiniz. Sarımsak tozu da kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ettim ben. Karabiber, pul biber ilave ettim. Siz istediğiniz kimyon, kekik vesaire baharatları sevdiğiniz baharatlarla çeşitlendirebilirsiniz. Ve bamyalarınızın bu şekilde iri iri olması gerekiyor. Bamyalarınızı alırken iri bamya seçmeye özen gösterin. Ve bu şekilde karıştıralım. Ben yazlıktan aldım bamyaları. Oranın bamyası, Ege'nin bamyası çok lezzetli oluyor gerçekten. Ve iri bamyalar. Fırını da 200 dereceye ayarlayalım. Ve güzelce karıştırdığımız bamyaları yağlı kağıda dökelim. Üst üste gelmeyecek şekilde dizelim. Tek tek de dizebilirsiniz. Ben yarım kilo bamya kullandım. Miktarını da artırabilirsiniz ya da azaltabilirsiniz. Ve 200 derece ısıtılmış fırında kızartalım. Fırınınıza göre değişiklik gösterebilir. Üzeri kızarana kadar yeterlidir. 15 dakikada pişiyor zaten. Ve bu şekilde yoğurtlu bir sosla servis edebilirsiniz. Şahane oldu. Şimdiden yapacaklara afiyet olsun. Tekrardan görüşmek üzere diyorum ve hoşça kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle.